Selam. Bir dakika.
Selam gençler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Şöyle bir ara ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta çok güzel bir şey gelmiş dükkana. Bakın benim elimde taşım var. Ve dükkana gördüğünüz gibi böyle bir şey gelmiş.
Evet.
Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi böyle kostümler var. Bende bunlar açık değil.
Nita. Nita bunlar, Nita.
Ve bugün balina bekçisi Nita alıyoruz arkadaşlar. Balina bekçisi Nita bence gayet güzel bir kostüm. Değerdi yani.
Abi şu daha güzel.
9 taş.
Şu daha güzel ama.
Abi bir ara 39 taştı.
Daha güzel abi.
39 taştı mük. Bence çok güzel bir kostüm yani. Değer bence, değil mi?
Al. Evet al.
Brawl Pass almasak bile olsun. Yani diğer sezondan sonra alırız arkadaşlar.
Babunik, babunik.
Arkadaşlar dur. Ömer şimdi sen bunu alacaksın.
Neyi?
Sen. Neyse 49 taş değer yani. En düşük 49 taş.
Ben alacağım.
Balina bekçisi Nita. Arkadaşlar bir like patlaması geliyor. Ömer'in tıklamasına. Ömer tıkla ve like patlamasını yapın arkadaşlar. İşte balina bekçisi Nita.
Onu ben oynayabilir miyim? O zaten bana göre de.
Aa bir dakika, bir şey yazıyor. Supercell Make kostümü tasarlayan Best Frenzy in Skeleton. Ay lan. Heh, işte Instegli and Fontisi. Font 1, 2, 3, 4 kişi tasarlamış ve bence de güzel bir kostüm. Aldık. Bir taş kaldı. Neyse bir şey olmaz.
Onu ben oynayacağım abi. Onu ben oynayacağım.
Nita'mız nerede?
Ben oynayabilirim.
Ya bu ne? Gel babana ya. Babana bak bak.
Ben oynamak istiyorum.
Bak baban bak. Dur bir tur ben oynayayım.
Lütfen.
Bir tur ben oynayayım. Baban. Ben Nita'yı oynuyorum valla.
Oo.
Ben Nita'yı seviyorum.
Ben kırmızısını daha çok seviyorum ama.
Nita güzel bir kostüm. Bakalım güzel bir kostüm mü? Evet ben bunu denemiştim.
Oo.
Güzel bir kostüm yani.
Yumurtasını atıyor.
Yumurta değil bu. Bu ne atıyor? Dalga. Su dalgası. Oğlum yani botlara bile kaybediyorum.
Ama yumurtası.
Dur ben bunun ayısını. Bu balina. Lan çok kötü ses çıkarıyor. Sanki böyle üzülüyormuş. Arkadaşlar bir 5 like gelir mi arkadaşlar bu videoya? Arkadaşlar bence bu videolara daha çok montaj gibi yani videolarımı yenilemeliyim. Çünkü hiç like kazanamıyorum. Kazanıyorum da yani çok az kazanıyorum. Videolarıma bir like geliyor yani. 1-2 like geliyor arkadaşlar.
Ya.
Bu durum beni üzüyor.
Ultimi ben atabilir miyim?
Bu durum beni biraz üzüyor. Ama arkadaşlar sizden o yüzden bir like patlaması gelebilir mi arkadaşlar? Bu balina bekçisini alma like patlaması.
Ben atabilir miyim abi ultimi? Ultimi at! Ulti!
Sen at.
Oo, gidişi de güzel. Yani değer mi? Evet. Ama birazcık koymuyor. Yok lan, koymuyor. Çok saçma bir şey derim. Kazanışına bakalım. Gayet güzel bu arada.
59 bölüm almışız.
Bak bak. Kaybedişi. Bir dakika. İnternet mi? İnternet gitti.
Şimdi biz nasıl bir şey çekeceğiz?
Lan internet gitti.
Başka bir oyun çekelim.
Oha ya abi ya, video gitti ama. Neyse bir şey olmaz.
Başka bir oyun çekeriz.
Dur internet gelmiş mi? Gel artık ya. Oğlum my video.
Abi bizim var.
10 tane aldığımız anda da böyle yani bir video kırıklığı oluyorsa yani bilmiyorum.
Bak abi Nita değişecek şimdi.
Geldi mi internet? İnt.
Nita.
Abi şimdi size internetin şifresini de göstermek istemiyorum. O zaman ben bu interneti çözüp geliyorum arkadaşlar.